Abimler de gelsin.
Değerli meslektaşlarımız, Hyundai H350 serisini tanıtmak için Hyundai yetkilileri 35S plakalı Esnaf Derneğimizin önüne geldiler. Araçları esnafımızın beğenisine sundular. Ve şu anda araçların teknik özellikleri, fiyatları ve araçlar hakkında, özellikle okul taşıtı modeller hakkında merak edilenleri Hyundai yetkililerine başkanlarımız Yiğit Bey ve Erdem Bey sizler için soracak. Buyurun Yiğit Bey, size başlayalım.
Şimdi arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Merakla beklenen Hyundai H350'ler 35 S Birliği'nin önünde. Hepinizin göz önünde sergiye sunuldu. Teknik olarak arkadaşlarımız sizlere bilgi verecekler. Ben sözü arkadaşlarıma bırakayım. Kendimizi önce tanıtırlar rica ederim.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hyundai Karsan Satış Sonrası Bölge Müdürü Ercüment Gül.
Işıkları yakalım, ışıkları.
Burada size H350 araçlarımızı tanıtmaya geldik.
Hepsini açalım.
Temel olarak bu araçlar 3 sınıfa ayrılıyor. Bunlar panel van, şasi kamyon ve minibüs olarak.
Esnafı da çek.
Minibüsler panel vandan dönüşüm olarak elde ediliyor dönüşüm firmaları, üst firmaları tarafından. İki tip olarak var temel olarak. Bu da uzunluk anlamında minibüsler. Biri 5,5 metre, biri 6,2 metre. Kısa olan araçlar 13+1 yolcu kapasitesine sahip. Uzun olanlar ise 16+1 yolcu kapasitesine sahipler. Bunlar tabii şimdi Hyundai H350 araçların piyasadaki diğer araçlardan farkı ne? Onu öncelikle belirtmek lazım. Öncelikle bu araçların motor gücü diğer sınıfındaki diğer araçlara göre çok daha yüksek. 150 ve 170 beygir olmak üzere iki seçenek mevcut.
Bunun süresi bitiyor. Yeni bir telefon takviye yapmamız lazım.
Şu an piyasada 170 beygir gücünde başka bir minibüs yok.
Tamam, bu bitince sen oradan gir.
Hangi markaya giderseniz çok daha pahalı markalarda dahi 170 beygir yok.
O geliyor şimdi. Ben gelirim, sen gir, ben alacağım.
Onun dışında motorda triggerli zincir sistemi var. Kayışlı değil. Bu da bakım açısından çok daha avantajlı. Biliyorsunuz siz de. Onun dışında diğer avantajları bu araçlar arkadan itişli. Önden çekişli araçlar değil. Bundan dolayı yol tutuşu da çok daha iyi. Kullanımı da çok daha iyi. Konfor olarak da araçlarımız tamamen bir otomobil şeklinde tasarlanmış. Yani bir şoför için bir otomobil kullanma hissi yaratıyor tamamen. Bunun dışında opsiyonlarda da çok avantajları var. Mesela şerit takip sistemi var. Ondan sonra hız limitörü var. Hız sabitleme var. Cruise kontrol denilen. ABS, ESP onlar zaten var. Airbag, hava yastığı zaten var.
Yokuş asistanları falan var mı?
Tabii.
Yokuş kalkış
Yokuş kalkış desteği var. Hill holder dediğimiz. Bu şekilde sizin sorularınız varsa da ayrıca cevaplarız yine.
Esnaftan soruları biraz daha yüksek sesle alabilir miyiz?
Yakıtı çok ekonomik. 100 kilometrede ortalamada 9 litre gibi bir yakıt sarfiyatı var. Uzun yolda daha da düşüyor bu. 7,5-8 gibi ama ortalama 9 diyebiliriz. 9 litre.
Yüklüyken mi boşken mi?
Yüklüyken ortalamada 9 litre diyebiliriz.
Şehir içi olan, yani uzaklar dahil olmak üzere.
Şehir içi, evet.
Araçların daha uzun ebatlı olanı çıkacak mı?
Sen şu an gir kayda. Gir birazdan bu kesince.
Daha uzun olanı çıkacak.
Girdin mi?
Şu anda dediğim gibi 5,5 ve 6,2 metre var. 7 metre olanı çıkacak ama 2017'de ne yazık ki biraz daha var ona.
Ya bunlar bizim için biraz küçük.